Dear Governor, Mayor, guests, member of, members of the press corps, poets, writers, that has been tried by
Geçmişten gelen bu heyecan, sanata olan bu tutku kuşaktan kuşağa aktarılarak çok daha ileri boyutlara taşınarak Ordu sanatın başkenti olacak diye belirlediğimiz hedefe doğru atılmış adımlardan önemli bir kilometre taşı olacak.
Gökhan sen var ya sen. Tanıyorum seni. Hadi tanıyorum.
Müthiş tabi. Etkileyici ve büyüleyici.
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bu da sizde kalsın anı olarak.
Buraya taşınmasında katkılarınız olabilir.
Sağ olun. Yalnız benim gemimizin dibine inme şansım yok. Üstünde bile zor müthiş bir şey ya.
Denizde yaptı bu balık.
Çok müthiş bir şey. Ne işi var onun orada?
Ben, ben, ben geldim diyor.
Karşılaşmak istemem.
Bu yine bir Roma dönemine ait bir kiremit batı. Sinop'ta. Oradan kalan.
Bu sabır isteyen, emek isteyen, çaba isteyen e, konuda e, kendisi çok güzel eserler ortaya koymuş. Ben kendisini tebrik ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Ordumuzda da sanatsever Ordu halkıyla bu sergiyi buluşturduğu için de şükranlarımı tüm hemşehrilerim adına şükranlarımı ve minnet duygularımı ifade ediyorum. Nice başarılı sergilerde buluşmak üzere diyorum. Tüm Ordulu hemşehrilerim adına da bu plaketimizi kabul ederseniz çok mutlu edersiniz.
Küçük siyah bir lekesin. İşte bu sensin. <laughs> Ama aramızda seni bana getiren bir mecburiyet sözleşmesi var ne yazık ki.
Tabii o kendi tarzında söylerdi küçük meleği. Ama yine melek melekti. Hatta erkek kardeşim bile. Bu adil değil. Sen ailen açısından şanssız olabilirsin. Ama ben, ben harika bir ailede büyüdüm. Bu dünyadaki tüm çocukların sahip olmayı hak ettiği gibi bir aile. Ve ben ailem hakkında konuşmayı seviyorum. Konuşuyorum da.
Soyun gel gir koynuma, tenin ilaçtır benim.
All the time, uh, why do you, why you need to write?
Bugün okullara gittik, çocuklar hep orada sordular. Niye yazıyorsunuz, niye şiir yazıyorsunuz dediler.
For me, the poetry is a gift.
Bana sorarsanız e, şiir bir e, Allah vergisi bir şey, bir yetenek.
Or a punish because you cannot, uh, you cannot abandon it just so.
Ya da bir cezalandırma. Çünkü bir kere yakalandınız mı hastalığa bırakamazsınız.
E, Türkiye'deki bu alanda en yetkin isimlerden birisi aramızda. Biz bu çalışmaları hep ordunun daha fazla tanınması anlamında, tanınırlığını çoğaltmak anlamında yapıyoruz.
Aslında şehir, bir şehri yaşamak sadece yoluyla, suyuyla, kanalizasyonuyla, park bahçesiyle olmaz. Bir şehir, yaşayan insanın yirmi dört saatinde hangi ihtiyaçları varsa, neye ihtiyacı varsa onu yaşamak, yaşatmaktır. Dünkü açılışta çok güzel bir cümle vardı bir hocamın. Beni bağışlasın. E, şu anda ismi hafızamda yok. Yani biz dertlerimizi, sıkıntılarımızı anlatırız diye ifade etmişti. E, bazı yaşadıklarımız, içimizdeki yaşattığımız bazı, e, sıkıntılarımızı dışarı vururuz demişti. Bilindiği gibi Ordu tiyatro geleneği olan bir il. Yaklaşık yüz yıldır tiyatro geleneğimiz var. O B K T kurulalı da kırk altı yılı geçti ve şu anda gerçekten ulusal çapta da, uluslararası çapta da önemli ismi olan bir tiyatromuz. Ve bu eğer bugüne kadar gelebilmişse, bugüne kadar hala yaşayabiliyorsa bu il-, ildeki, e, kültürel seviyeden kaynaklanıyor, sanata olan ilgiden kaynaklanıyor.
İstanbul'a düştüm. Şimdi de Ordu'ya. E, Finlandiya'dan da bir Ordu nasıl görünüyor onu hiç bilemiyorum çünkü hiç haberim yoktu. Ama İstanbul'a geldikten sonra Karadeniz hakkında çok fikrim var. <laughs> Herkesin vardır bu memlekette. Benim de var. Çok merak ettim buraya gelmeden önce nasıl bir yer acaba? Ee, biraz tabii çok e, duygu dolu oldu bugünlerde. İnanılmaz bir e, duygusallık içindeyiz. Ee, onu düşündüm burada az önce otururken. Bana sorarlarsa şimdi, yani Ordu nasıl bir yerdi? Ee, tabii ben geldim, kaldım ve gideceğim. Ee, sonra orada İstanbul'da beni bekleyen insanlar soracaklar, nasıldı Ordu? Ben de onlar öyle diyeceğim. Ben öldüm. <laughs> Öldüm. Evet.
Birthdays happens with happy days.
Ama dün ben doğum günümle birlikte e, belediye başkanımız Seyit Torun bunun sürekli olacağını söyledi. Bu şehre e, bir festivalin de doğumunu gerçekleştirdik.
Yesterday night we were together with the mayor of Georgia,
Şeb, Şebnem bize benzer, Türktür e, ama Yunanistanlı olmayı tercih etmiş.
Shota and Şebnem. She's a Turkish citizen and uh, she's also at the same time she's a, a Greek citizen.
Ve en büyük varlığımız olduğuna inandığımız, Ordulular olarak gurur duyduğumuz O B K T'de.
I think you know, uh, in Ordu is.